Herkese selamlar dostlarım. Yaklaşık bir yıl önce NCXT borsasından bahsetmiştik. Airdroplarımızı TG'den tam 3 ay sonra, yani 15 Ağustos'ta TG yapılmıştı ve fiyatı 0.8'lere kadar çıktı dün. Fakat bugün ön satışlardan olanların da kilitleri açıldığı için fiyat bir tık düştü. Ancak KriptoLoseidon Twitter kanalında zaten bakın sabitlenmiş, 4600 dolar kazandık demiştik. Ancak 0.8'lere çıktığında bizlerde toplam 22.500 adet vardı ve 16.000 dolara kadar yükselmişti ve aylık taksitlerle açılacağı söylemişti ve bugün claim açıldı. Gerçekten çekebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, airdrop'umuz canlı ve biz burada sadece kayıt olup KYC olanlar, hiç referanssız olanlar 2000 adet alıyordu. Şu anda fiyatı Latoken borsasında bugün düştü. Neden düştü arkadaşlar? Dediğim gibi ön satışa katılanlar çoğunlukla sattı. Gece fiyatı 0.1 dolarlara kadar düştü arkadaşlar. O da ön satıştan alanlara 15x falan yaptırdı. Fakat arkadaşlar hemen toparladı çünkü bugüne kadar 0.8 dolar civarlarındaydı. O yüzden ben tutmayı düşünüyorum. Ancak buradan çekeceğim, borsama çekeceğim. Bizler arkadaşlar şurada reverse bölümünde 2000 adet kayıtla alıyorduk. Peki 2000 adet şu an bile satsak ne kadar yapıyor? 2000 çarpı 0.24 dediğimizde arkadaşlar toplamda 480 dolar yapıyor. Ancak normal fiyatı 0.8'di bugüne kadar. Ön satıştan alanlar çok sattığı için belli bir dump olacaktır. Hiç referans yapmayan kişiler bile arkadaşlar normalde 1600 dolara yakın kazandı ama taksitle gelecek. Ve o süreçte de zaten fiyatı normal seviyelerine gelecek arkadaşlar. NCX token'a geldiğimizde Claim Airdrop alanında bakiyelerimiz görünüyor. Bakın airdrop ve referanslarda 22.500 adet var. Biz burada kilit açılım beklerken arkadaşlar scam mi çıkacak derken, herkes scam derken adamlar arkadaşlar tuttular, direkt cüzdana ilk taksiti gönderdiler. Videoya başladığımda 256 dolardı. Şu an 273 dolara çıktı ilk taksit. Çünkü arkadaşlar toparlanıyor. 0.24 dolardan gün içerisinde tekrar artışlarını göreceğiz zaten. Şu anda sadece Latoken borsasında listeli, Rus menşeli bir borsada listeli. Peki arkadaşlar ilk taksitimizi şimdi canlı olarak çekelim. Withdraw diyoruz. Token'ımız NCXT, BNB Smart Chain ağında ve burada maksimum diyorum. Burada adres ekleyeceğiz. Alıcı adresi hemen Latoken borsasına deposit diyorum. Buradan NCXT'yi seçiyorum. NCX token BNB ağında arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde NCX kendi borsasında da listeleyecek.
Fakat ben LAToken borsasına çekeceğim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar adres ekleyeceğim için herhangi bir şey yazabiliriz. Kaydedecek çünkü. Şifremizi giriyoruz. Burada da Google 2FA bağladığımız 2FA kodunu gireceğiz. Hemen onu da submit diyorum. Withdraw address whitelist successfully. Başarılı bir şekilde eklendi. Şimdi maksimumuna LAToken'ı ekliyorum. Hemen withdraw diyorum. Çekim admin'e gönderildi. Arkadaşlar başarılı bir şekilde şu an gönderildi. Bakın minimum 0 görünüyor. Hemen cüzdanıma tıklıyorum. Çekim gönderildi. Birazdan bakacağım ne kadar sürede cüzdanıma yansıyacak. Onu da burada göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çekimi yaptık ama yaklaşık bir 10 dakikadır bekliyorum. Hala pending'de görünüyor. Muhtemelen yoğunluk olduğu için çekilince de bunun çekim kanıtını da Telegram KriptoLoseidon duyuru kanalında paylaşacağım. Ben videoya devam etmek istiyorum.
Bugün şimdi arkadaşlar
Ben ilk taksitini satayım mı satmayayım mı diye düşündüm. Fakat ben şöyle airdrop sayfamıza gelebilirsem eğer. Bakın arkadaşlar ön satış fiyatı en son 0.015'ten kapandı ve o bile şu anda 15-20x yapmış durumda. Ben ilk taksiti dahi satmayacağım. Sadece NCX borsasına çekeceğim. Birinci neden arkadaşlar, bu tabi bir yatırım tavsiyesi değildir. Dileyenler ilk taksiti satar, ondan sonra yükselişte diğer taksitleri satar. Dileyenler hiç arkasına bakmaz satar. Dileyenler tutabilir. Ben tutacağım. Nedenlerime, gerekçelerime gelecek olursak arkadaşlar birincisi NCX borsasının kendi coin'i ve NCX borsasında daha listelenmedi. Sadece LAToken borsasında listeli. Kendi borsası dahil hiçbir borsada listeli değil arkadaşlar. Tier bir borsasında da listeleme gelebilir. Kendi borsasına listeleyince bir takım airdroplara onun fiyatı da yukarı çekilecektir. İkincisi arkadaşlar dün ön satışlar açıldı. Gece 0.8 dolara kadar 3 aydır 0.8 dolar normal değeri olan coin'in şurada gösterdiğim 0.015'ten sonra arkadaşlar 3 ay önceki ilk TG'deki açılış fiyatı 0.5 dolar zaten. Ve 3 aydır 0.7 bandında gidiyordu. Dün gece 0.8'e geldi ve ön satışlar açıldığı için, kilitler açıldığı için herkes sattı. Sabah 0.1 dolara kadar geriledi. Şu an tekrardan normal fiyatına doğru toparlanıyor. 0.24 olmuş durumda. Ben tekrardan 0.6, 0.7, 0.8 civarlarına, hatta listelemeler gelirse daha yüksek fiyatlara geleceğini düşünüyorum.
düşünüyorum.
Ben o yüzden hiçbir taksini satmayacağım arkadaşlar.
Ben
Dediğim gibi şu airdrop alanına gelmiyor. Şurada arkadaşlar bakiyeniz görünüyor. Direkt wallet'a NCXT olarak atıyorlar arkadaşlar. Bundan sonraki taksitlerimizde her ay o arkadaşlar wallet'ımıza NCXT olarak ayın 15'inde aktarılacak. Bilginiz olsun. Çekim onaylansın arkadaşlar. Ben hemen onun da kanıtını paylaşacağım sizlerle. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Güvenenler arkadaşlar, destek olanlar güzel paralar kazandı. Kazandırmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.